Hoş geldiniz.
Merhaba.
Kusura bakmayın, biraz emrivaki gibi oldu.
Yo, estağfurullah. Malum vaktiniz yokmuş.
Hoş geldiniz. Figen ben. Telefonda tanıştık gerçi ama yüz yüze ilk kez.
Memnun oldum.
Biz de.
Buyurun.
Bu nedir?
Evraklarınızı dosyaya koyarken fark ettik de yeni yaşınız kutlu olsun. Kartal Bey'in size doğum günü hediyesi.
Hiç gerek yoktu Kartal Bey.
Aman doğum günü klişesi diyelim işte.
Şirketimiz adına bir hediye.
Teşekkürler.
Artık sözleşmemizi de bununla imzalarsınız.
Beğenmediniz mi?
Yok, çok beğendim. Sadece kardeşim Dönüş yazar olmak istiyor da o aklıma geldi.
Kızlar, babama desek de bana bir elektro gitar alsa. Yakışır bana ha.
Derya 2 gün sonra hevesin kaçacak, atacaksın kenara.
Niye kaçsın?
Bence sen klasik gitarla başla Derya. Hani böyle görüyoruz ya kızlar kafelerde çalıyorlar.
Evet ya, iyi fikir. Ben çalarım, sen söylersin. Yaz akşamları komşuları da çağırırız. Dönüş, sen de bayram çocukları gibi şiir okursun. <laughs>
Pardon, ne oluyor size dalga geçmeler falan? Bugün şiir okurum, yarın öbür gün yazar olurum, kim bilir.
Ay Dönüş Austin'ım benim.
Sen nesin peki Derya'cığım?
Çalgıcı. Böyle düğünlerde romantik romantik gitar çalarım.
Derya sen çalsan çalsan yağ tenekesi çalarsın.
Allah Allah.
Benim kardeşim okuyacak, çok ünlü bir yazar olacak.
Ay inşallah abla. O zaman belki bu kalemi de alabilirim kendime.
Kızım çok pahalı bu kalemler.
Biliyorum ama kitaplarım çok satarsa alırım. Görürsün.
Sen okulunu bitir. Bakarsın ileride bu kalemi ben sana hediye alırım.
Zengin koca bulacağım diyorsun yani.
Derya, ne kocası? Belki de ünlü bir iş kadını olurum. Ünlü modacı Türkan Kalender.
Ay biz galiba fazla çay içtik. Uykusuzluk dilimize vurdu.
<laughs> Aynen. <laughs> Annem birazdan gelir. Kızlar yatın, karanlıkta hayal kurun. Elektrik çok yazıyor der. <laughs>
Akşam yatmayı bilmiyorsunuz, sabah kalkmayı bilmiyorsunuz.
Yatmayı bilmiyorsunuz. Sabah kalkmayı bilmiyorsunuz.
Bu çok pahalı bir hediye. Ben bunu kabul edemem.
Türkan Hanım, konumunuzu küçümsemeyin isterseniz. Bir proje yöneteceksiniz. Yakışır size.
Peki. Ama ilk ve son olsun lütfen.
Anlaştık. İsterseniz hemen işimize dönelim. Figen bana sözleşmedeki bazı maddelerden rahatsız olduğunuzu söyledi.
Evet. Ben konuşarak orta yolu buluruz diye düşünüyorum.
Bir yemek sipariş etseydik önce. İzninizle.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Somer Bey'le konuştum. İş yüzünden aranızda gerilim yaşansın istemedim.
Haberim var. Ama keşke konuşmasaydınız. Kararlarımı kendim veriyorum artık.
Ben yanlış bir şey yapmak istemedim. Sonuçta ortada bir evlilik,
Biten bir evlilik. Biz boşandık.
bir çocuk bekliyorsunuz. O yüzden
Somer çocuğumun babası olarak kalacak sadece. Hepsi bu.
bağışlayın beni Türkan Hanım. Özel hayatınıza burnumu sokmak istemem. Sadece yanlış bir şey yapmak istemiyorum.
Kartal Bey, dürüstlüğünüz için teşekkür ederim. Ama bundan sonra benimle ilgili meselelerde sadece benimle konuşmanızı rica edeceğim.
Karar verebildiniz mi Kartal Bey?
Evet, ben her zamankinden istiyorum. Spesyal. Türkan Hanım siz? Bu arada spesiyeli gerçekten çok güzeldir tabii. Tercih sizin.
Olur. Ben de aynısından alayım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Bakalım mı sözleşme maddelerine?
Tabii.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.